LibreOffice Write'da metin seçimi bu bölümümüzde anlatacağım. Bunun için Google'a Lorem Ipsum yazdığımızda trlipsum.com sitesine yönlendirmekteyiz. Burada istediğimiz şekilde hazır metinler oluşturabiliyoruz. Ctrl C ile seçip LibreOffice Write'a Ctrl V ile yapıştırma yapıyoruz. Mouse'umuzun sol tuşuyla iki defa tıklayınca içinde bulunmuş olduğu, yani seçmiş olduğumuz kelimenin tamamı seçilmekte. 3 defa tıklayınca sol tuşuyla bu sefer bulunmuş olduğumuz noktadan itibaren cümlemizin tamamı seçilmekte. 4 defa tuşladığımızda ise paragrafın tamamı seçilmekte. Ctrl A dediğimiz zaman metnimizin tamamı seçilmekte. Burada önemli olan iki defa sol tuş tıklamada metnin seçili kelime seçilir, virgül, 3 defa tıklamada seçili metnin bulunduğu cümle seçilir. 4 defa tıklandığında seçili metnin ya da kelimenin bulunduğu paragraf seçilir. CTRL artı A tıklanırsa tüm metin seçilir. Burada iki defa tıklamakla içinde bulunduğumuz kelime, üç defa tıklamakla içinde bulunduğu cümlenin tamamı, 4 defa tıklamakla paragraf, Ctrl A deyince tüm metin seçilmekte. Teşekkür ediyorum.